Gusül abdesti, gusül abdesti. Bizim milletimiz nasıl öğrenmiş gusül abdestini? Aman cünüp toprağa basarsan değil mi? Yerler sallanır falan. Böyle bir şey yok da. Böyle bir şey yok. Ama böyle öğretilmiş bize çocukluktan. Bak cünüp yere basarsan yerler titrer. Yediğin yemek haram olur. Böyle anlatıyorlar. Böyle bir şey yok. Bunlar efsane. Ama gusül abdestinin önemini anlatmak, cünüplüğü de cünüp de dolaşma kardeşim diye böyle anlatmış eskiler. Bu topraklar öyle maya ekmişler. Değil mi? Böyle biliyorsunuz değil mi siz de gusül abdesti? Şimdi gusül abdesti vücuttan, erkeğin vücudundan meninin şehvetle ve tazzikle çıktıktan sonra almak zorunda olduğumuz bir abdest. Bunu bilmeyen var mı aramızda? Bunun için hacı hoca olmaya gerek var mı? Bu zaten bizim herkesin vazifesi değil mi? Bakın ölçü bu bu kadar. Ölçü bu kadar. Vücuttan meninin, yani çocuğun olmasını sağlayan o sıvının, kibar anlatıyorum da yayınlayacağız çünkü. Lap lap diye anlatasım var da çok öfkeliyim çünkü. Şehvetle ve tazzikle çıkmak çıktıktan sonra almamız gereken bir ibadet, mecburiyet. Bunu almazsan namaz kılamazsın. Bunu almazsan oruç tutamazsın. Bunu yani orucu tutarsın da kardeşim namaz vakti gelecek. Kur'an okuyamazsın, Kur'an'ı elleyemezsin, ayet okuyamazsın. Burada sorun var mı buraya kadar? Bak hepiniz biliyorsunuz. Burada hoca yok aranızda sizin. Hep böyle vatandaş, ticaret, tamirci, çiftçi. Çıktı abi adamın bir tanesi çıktı. Gusül abdesti diyor sadece karı koca arasındaki cinsel ilişkiden sonra alınır. Başka bir yerde ihtiyaç yoktur, almaya gerek yoktur diyor. Duymadınız değil mi bunu? Aman duymayın zaten. Ben duydum da anlatayım. Ona bir muhalefet olsun ve Müslümanlar buna aldanmasın. Diyor ki karı koca arasındaki ilişkiden sonra sadece alınır. Yani rüyalanırsan, ihtilam deniyor ya bizde, rüyalanmak. Sokak ağzıyla kamyon devirmek. Değil mi? Öyle biliyor. Kamyonu devirdim diyor. Orada diyor gerek yok diyor. Öyle dedi, öyle dedi. İsmini söylemeyeceğim. Bunlar meşhur olmaya çalışıyorlar. Yahut birilerine hizmet ediyorlar. Hizmet ettikleri yerde İslam düşmanları. İslam'a hizmet etmiyorlar. Kur'an'a hizmet etmiyorlar. Sünnete hizmet etmiyorlar. Çünkü eğer böyle deseydi bu cümleyi kuramazdı. Sadece diyor karı koca arasındaki ilişkiden sonra gereklidir. Rüyalanırsan gerek yok. Haram da olsa kendi kendine de bir şey yapsan bu haramdır. Kendi kendine de bir şey yapılmaz. Buna da diyor gerek yok. Gusüle gerek yok diyor bunlarda.
Anladınız değil mi anlatmak istediğimi? Net oldu mu? Daha açmama gerek var mı? Sadece diyor karı koca arasında. Yani rüyalanan bir adamı şeytana uyup yanlış yapıp kendi kendini tatmin eden bir adamı cünüp dolaşmasını tavsiye ediyor adam. Cünüp dolaştıracak adamı. Yok diyor, gerek yok. Onun gusül abdesti almasına gerek yok diyor. Çıkın, sizin dininizi bozmaya geldim deyin. Çık oraya çalış. Ben de seni alkışlayayım, ne güzel iş yapıyorsun diye. Yani işini, işini yapıyorsun. Şeytan işini güzel yapmıyor mu bugün? Alkışlamıyoruz da hani şeytan işini güzel yapıyor. Bizim gibi aylak aylak gezmiyor şeytan. Hepimizin kanına girip çıkıyor adam. Ya bunlar bir familya. Aile bunlar, bir oluşum. Şer odağı, şer. Şer odağı. Her dönem isim isim değiştiriyor birileri bunları. Biri bir gün çıkıyor diyor ki namaz diye bir şey yok diyor. Onu diyeni biliyorsunuz, öldü. Kurtulduk. Kurtulmadık, daha arkası da geliyor, ondan kurtuldun. Sonra biri çıkıyor diyor ki balıktan da diyor kurban olur diyor, adak olur diyor. O, o da başka bir hoca da değil ha, fakültenin birinde koymuşlar oraya. Sonra biri çıkıyor geliyor. İmanın şartı altıdır, değildir, beştir diyor. Kadere iman yok diyor, tutmuyor. Neden tutmuyor? Mayamız sağlam. Onlara inanan var mı? Var. Var. Ya illa şeytana da tabi olan yok mu? Var. Ama bu toprakların mayası sağlam. Tutmuyor, değiştiriyorlar. Onu geri çekiyor, sonra dünürünü. Onun dünürünü öne sürüyor. Bu sefer kadere iman yokturu değiştirip başka bir şekilde ısıtıp bir daha sunuyorlar millete. Eceli bozuyor. Eceli öyle değil diyor. Bakıyor tutmuyor, geri alıyorlar. Ondan sonra başka birini öne atıyorlar. Allah gaybı bilemez diyor. Yani senin bu cumadan sonra ne yapacağını bilmiyormuş Allah. Senin şuradan çıktıktan sonra, cumadan sonra ne yapacağını bilmiyormuş Allah. O da tutmuyor, onu da geri alıyorlar dinlenmeye. Isıtacaklar çünkü biraz olmadı. Yemiyor bizim Müslümanlarımız. Bu topraklar ehli sünnetin kalesi. Bu topraklar ehli sünnetin kalesi. O yüzden yıkamıyorlar. Bu topraklarda günahkar da olsak, eksik de olsak iman esasları en güzel şekilde yaşananlar var, yaşayanlar. Elhamdülillah. Şimdi onları da geri çektiler. Bir de bunların yavruları var, yeni yeni eğitiyorlar. Çıktı herif cünüp gezin dedi. Şimdi böyle cünüp gezin dese ateşe vururlar adamı. Benzin dökerler adamın videosuna. Ne diyor? Ayet diyor, böyle diyor, bilmem ne böyle diyor. Yapmak istedikleri tek şey var beyler. Peygamber Efendimiz'i ortadan kaldırmak.